Biliyor musun? Zihnin seni ya zirveye taşır ya da olduğu yerde tutar. Ama iyi haber şu, hayatının senaryosunu yazacak kişi sensin. Bugün zihnini nasıl yeniden şekillendireceğini ve hayatında nasıl gerçekten parlayacağını konuşacağız. Hazır mısın? Zihnin bir bahçe gibidir. Eğer içine olumlu tohumlar ekersen, özgüven, huzur ve mutluluk yeşerir. Ama korku, şüphe ve olumsuzluk otlarının büyümesine izin verirsen, kısa sürede her şeyi kaplarlar. Farkında olmasan da her gün düşündüğün her şey yaşadığın hayatı şekillendirir. Bir düşün. Sabah uyanıp bugün berbat geçecek dersen günün nasıl geçer? Muhtemelen pek de iyi geçmez. Ama güne her şeye hazırım diye başlarsan bakış açın anında değişir. İşte tüm farkı yaratan da budur. Düşünceleri kontrol etmek, sorunları görmezden gelmek değildir. Bu, zihnini korku yerine güçle tepki verecek şekilde eğitmektir. Kendini bunu yapamam derken bulduğunda dur ve kendine sor. Neden böyle düşünüyorum? Bu düşünceyi şimdi zorlanıyor olabilirim ama öğreniyor ve gelişiyorum gibi daha yapıcı bir ifadeyle değiştir. Bunu ne kadar sık yaparsan, beynin de buna o kadar çok inanmaya başlar. Ne kadar çok hayal kurarsan, o kadar o şeye dönüşürsün. Hedeflerle, neşeyle ve güçle dolu bir hayat istiyorsan, zihnini de bunlarla beslemelisin. Gerçek özgüven iltifatlardan değil, tutarlılıktan gelir. Başkalarının sana ne kadar harika olduğunu söylemesine ihtiyacın yok. Bunu kendine kanıtlamalısın. En iyi yolsa kendine verdiğin sözleri tutmaktır. Kaç kere yarın erken kalkacağım deyip de yapmadın. Beynin bu durumu hatırlar. Senin kendi sözlerinin bile önemsiz olduğunu öğrenir. Şimdi bunu tersine çevir. Diyelim ki kendine bugün yürüyüşe çıkacağım dedin ve yaptın. Bu küçük bir şey gibi görünebilir. Ama beyninde güçlü bir değişim başlar. Kendine güvenmeye başlarsın. Ve bu güven özgüvenin ta kendisidir. Önemli olan büyük şeyler başarmak değil, ne olursa olsun her gün küçük adımlar atmaktır. Basit hedeflerle başla. Bir bardak fazla su içmek, 30 dakika kitap okumak ya da bir saat telefonundan uzak kalmak gibi. Yap ve kutla. Bir pasta alarak değil, ben sözümü tuttum düşüncesiyle. İşte böyle. Her gün küçük bir tuğla ekleyerek sağlam bir özgüven duvarı inşa edersin.
Beynin sabit bir kaya değil, tıpkı kil gibi esnek ve şekillendirilebilir. Her gün yaptıkların onu güçlendirir. Tıpkı vücudunu çalıştırdığın gibi beynini de zorlayarak eğitebilirsin. Onu ne kadar çok kullanırsan o kadar güçlenir. Bilim kanıtladı ki zeka, yaratıcılık ve odaklanma yeteneği sürekli gelişebilir. Ama yalnızca üzerinde çalışırsan. Peki nasıl çalıştıracaksın? Zihnini besleyerek, okumaya devam et, yeni beceriler dene, konfor alanının dışına çık. Çünkü gelişim tam da orada gerçekleşir. Ayrıca beynini koru. Nasıl abur cubur yemek vücuduna zarar veriyorsa, kalitesiz bilgiler de zihnine zarar verebilir. Tüm zamanını anlamsız içerikler izleyerek geçirirsen, beynin tembelleşir. Ama onu düşünmeye, öğrenmeye ve keşfetmeye teşvik eden fikirlerle doldurursan, her gün daha da güçlenir. Zihnin her gün aç. Onu neyle besliyorsun? Vücudunun sağlıklı kalmak için iyi yiyeceklere ihtiyacı olduğu gibi, zihnin de güçlü kalmak için olumlu girdilere ihtiyaç duyar. Eğer sürekli yeterince iyi değilsin ya da hayat çok zor gibi şeyler duyarsan, beynin bunlara inanmaya başlar. Bu yüzden her gün zihnini olumlu ve güçlü mesajlarla beslemek çok önemli. Sabahına ilham verici bir sözle başla. Belki kalbinde bir ateş yakar. Belki de sadece şükrettiğin üç şeyi yazmaktır. Bu küçük eylemler odağını yanlış olandan mümkün olana çevirir. Zihinsel alanına kimin ve neyin girmesine izin verdiğine dikkat et. Dedikodu ve sorunlardan değil, fikirler ve gelişimden bahseden insanlarla ol. Unutma, zihnin senin en değerli varlığın. Onu koru, besle ve ona iyi davran. Başarısızlık son değildir. Hatta çoğu zaman daha iyi bir şeyin başlangıcıdır. Unutma, herkes başarısız olur. Başarılı insanlar başarısızlığın onları durdurmasına izin vermez. Onu ilerlemek için bir yakıt olarak kullanırlar. Bir şey planladığın gibi gitmediğinde cesaretini kaybetmek kolaydır. Ama kendine şunu sormalısın. Bundan ne öğrenebilirim? Her başarısızlık aslında gizli bir derstir. Bisikletten düştüğünde ben bisiklet süremem demezsin. Ayağa kalkar, dengeni düzeltir ve yeniden denersin. Başarı böyle inşa edilir. Tek bir büyük zaferle değil, bir dizi tökezleme ve yeniden denemeyle. Bu yüzden başarısızlıktan korkma, onu kucakla, sana yol göstersin ve seni daha da ileriye taşısın.
Hepimiz konforu severiz ama gelişim rahatlığın hemen dışında yaşar. Eğer her zaman konfor alanında kalırsan, gerçek potansiyelini asla keşfedemezsin. Büyüme, seni zorlayan ve biraz korkutan şeyleri denediğinde gerçekleşir. Küçük adımlarla başla, erken uyanmayı dene. Normalde kaçındığın bir şeye evet de. Utangaç hissetsen bile sorular sor. Her küçük çaba konfor alanını genişletir ve korktuğun şeyler zamanla normalleşmeye başlar. Bir dahaki sefere gergin hissettiğinde kaçma. Kendine işte tam da burada büyüyorum de. Hayat kolaylaştığı için değil, sen güçlendiğin için her şey daha iyiye gider. Zorluklar sadece bir engel değil, bir fırsattır. Güç, sabır ve cesaret geliştirmek için birer fırsat. Her şey yolunda giderken pozitif kalmak kolaydır. Ama asıl karakter hayat zorlaştığında ortaya çıkar. İşte o zaman zihnin, değerlerin ve seçimlerin test edilir. Zor bir dönemden geçtiğinde kendine sor. Bu süreçte nasıl bir insan olmak istiyorum? Acıyı mı yoksa bilgeliği mi seçeceksin? Vazgeçecek misin yoksa büyüyecek misin? Güçlü karakterli insanlar zor zamanlardan kaçınmazlar, onlarla yüzleşirler. Bu seçimler onları başkalarının örnek aldığı biri haline getirir. Kolay bir hayat dileme, zor zamanlardan güç alarak yükselmeyi dile. Her şeyin hızla aktığı bu dünyada kişisel gelişimde sabır anahtardır. En iyi haline gelmek bir gecede olmaz. Yavaş ve istikrarlı bir yolculuktur. Bir tohumu ektiğinde ertesi sabah ağaç olmasını beklemezsin. Sular, besler ve sabırla beklersin. Senin hayallerin içinde bu böyledir. Hemen sonuç alamasan bile bu hiçbir şey olmadığı anlamına gelmez. Büyüme genellikle yüzeyin altında sessizce başlar. Sabır hiçbir şey yapmamak değildir. Vazgeçmeden doğru şeyleri tekrar tekrar yapmak demektir. İlerleme yavaş gelebilir. Ama yavaş ilerleme yine de ilerlemedir. Yolculuğunu başkalarıyla karşılaştırma. Kendine karşı nazik ol. Geleceğin tek bir büyük hedeften değil, her gün yaptığın küçük şeylerle yaratılır. Bu küçük alışkanlıklar birer tuğla gibidir. Her gün okumak, erken uyanmak gibi doğru tuğlayı koyarsan, sonunda gurur duyacağın bir hayat inşa edersin. Kazanan alışkanlıklar mükemmellikle değil, tutarlılıkla ilgilidir. Sadece her gün gelip bir şeyler yapman gerekir. 5 dakika ders çalışmak, 10 dakika okumak veya kendine güzel bir söz söylemek gibi. Bunlar küçük görünebilir ama zamanla büyük bir değişim yaratırlar. Unutma, hayallerinin seviyesine yükselmezsin, alışkanlıklarının seviyesine düşersin. Bu yüzden seni yukarı taşıyacak alışkanlıklar edin.
Zaman sahip olduğun en değerli hazinedir. Bir kez gittiğinde onu geri alamazsın. Sosyal medyada gezinerek veya erteleyerek saatler harcıyorsan sadece zaman kaybetmiyor, gücünü veriyorsun. Önemli olmayan bir şeye harcadığın her dakika hedeflerine yaklaşmak için kullanabileceğin bir dakikadır. Gününü bir gece önceden planla. En önemli işlerini enerjinin en yüksek olduğu zamanlara ayır. Dikkatini dağıtan her şeyi kapat. Amacına uymayan şeylere hayır demeyi öğren. Her saniyenin dolu olması gerekmiyor. Dinlenmek de önemli. Ama dinlenmeni kendin seç. Zamanın farkında olmadan akıp gitmesine izin verme. Hayat her zaman istediğimiz gibi bitmez. Kontrolümüz dışında olan şeyler olur. Güçlü bir zihnin anahtarı neyi kontrol edeceğini bilmek ve gerisini bırakmaktır. Başkalarının senin hakkındaki düşüncelerini kontrol edemezsin. Ama onlara nasıl davrandığını kontrol edebilirsin. Her durumun sonucunu kontrol edemezsin. Ama çabanı, tavrını ve tepkini kontrol edebilirsin. Gücün işte burada yatar. Dış dünyada değil, senin içindeki dünyada. Net bir vizyon pusula gibidir. Yol zor veya virajlı olsa bile sana nereye gittiğini gösterir. Nasıl bir hayat yaşamak istediğini bir düşün. Huzur, özgürlük, özgüven ve etki mi istiyorsun? İşte bu senin vizyonun. Onu net bir şekilde gördüğünde eylemlerini şekillendirmeye başlar. Vizyonunu yaz, bir hayal panosu oluştur. Her gün kendine sor. Bugün hedefe yaklaşmak için hangi küçük adımı atabilirim? Vizyonun mükemmel olmak zorunda değil, sadece sana ait olmalı. Çünkü vizyonun güçlü olduğunda, hayat zorlaştığında bile devam edecek gücü bulacaksın. Kelimeler güçlüdür. Söylediğin her kelime bir tohum ekmek gibidir. Hata yaptığında kendinle nasıl konuştuğuna dikkat et. Çok aptalım demek yerine bundan ders çıkaracağım demeyi dene. Bu zihnini en büyük eleştirmeninden en büyük destekçine dönüştürür. Güne yapabilirim, öğreniyorum, güçlüyüm gibi sözlerle başla. Henüz hissetmesen bile söyle. Zamanla zihninde buna inanacaktır. Sözlerini başkalarını cesaretlendirmek için de kullan. Nazik bir söz birinin gününü, hatta hayatını değiştirebilir. Öyleyse bilgece ve hayat dolu konuş, çünkü sözlerin gerçeğin olur.
En çok zaman geçirdiğin insanlara benzersin. Çevren önemlidir. Şikayet eden insanların etrafındaysan o enerji seni aşağı çekecektir. Ama hayalleri olan, iyi kalpli insanlarla çevriliysen kendini motive olmuş hissedeceksin. Hayatındaki insanları düşün. Sana ilham veriyorlar mı? Hedeflerini destekliyorlar mı? Eğer değilse enerjini emenlerle geçirdiğin zamanı sınırlamanın zamanı gelmiş olabilir. Başkalarını yargılamakla ilgili değil bu. Potansiyelini korumakla ilgili. Kendini, hayallerine saygı duyulan ve çabalarının takdir edildiği bir alanda olmayı hak ediyorsun. Hayatında vereceğin en güçlü karar kendine inanmaktır. Başkaları senden şüphe ettiğinde, daha önce başarısız olduğunda bile. İşte o zaman inanç en önemli şeydir. Mükemmel olmana gerek yok. Sadece öğrenebileceğine ve gelişebileceğine inanman gerekiyor. Unutma, başkalarının fikirleri senin gerçeğin değil. Geçmişteki hataların geleceğini belirlemez. Değerin beğeni ya da onaylara dayanmaz. Sen var olduğun için değerlisin. Çabaladığın için güçlüsün. Bu inanç tüm başarının temelidir. Yorgun, kaybolmuş ya da hayal kırıklığına uğramış hissedeceğin günler olacak. Hiçbir şeyin yolunda gitmediği ve sadece pes etmek istediğin günler. Ama bunlar en önemli günlerdir. Çünkü mücadeleye rağmen devam ettiğinde her şeyi değiştiren gücü inşa edersin. Başarı asla düşmemek değildir. Tekrar tekrar ayağa kalkmaktır. Hayallerine ulaşan insanlar en zeki ya da en yetenekli olanlar değildir. Onlar vazgeçmeyi reddedenlerdir. Unutma, hikayen henüz bitmedi ve en iyi bölümler hala önümüzde.